Ziyaret Tepesi'nden Halilbeyli Köyü, Ayvacık Köyü, şöyle Zincirli Göller. Şu önümüzdeki yer Deve Çukuru. Tam karşımda Gezit Dağı. O birinci tepe Oğlak Kayası, arka taraf Gezit'in zirvesi. Şöyle biraz daha yaklaştırsak. Evet, Oğlak Kayası ve Gezit. Şurası Mağaracan'ın tepeleri. Şurada yoğurt yemez. Tam karşımda en güzel karlı dağ, Ağaca Dağı. Andırı'nın yaylaları. Şöyle Maraş tarafı. Yol arkadaşım Mahmut.